Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Jenga videosu çekiyoruz. Şimdi videoya geçelim. Gel.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de Cihan.
Gelsene.
Arkadaşlar bizim yüzümüzü çok göremezsiniz ama başlıyoruz.
Gözüküyor mu? He, gözüküyor. He?
Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Bizi görüyorsanız. Şöyle girelim. Hadi ilk sen başla.
Yok.
Arkadaşlar bir de bir cezası var. Tek ayak üstünde durma cezalı. Arkadaşlar burayı görüyorsanız böyle değil, böyle koyacağım. Arkadaşlar yuh benim nikah.
<laughs>
Tamir aleti düştü arkadaşlar. Buradan sekiyor.
Yuh, yuh, öyle bir şey var mıydı?
Şimdi arkadaşlar şunu mu çeksek ya?
<laughs> Onu çek çek.
Bunu çektik arkadaşlar. Arkadaşlar beni görüyor musunuz?
Evet.
Bizi fazla görmüyorsunuz herhalde. Ama bir şey olmaz yani, videonun keyfini kaçırmayın yeter. Evet, sıra Çınar'da.
Düşüren.
Yok oğlum, ceza var. Öyle değil. Ceza var oyunda sadece. Bekle, bende ya.
Şurada şurada. Şuraya çekebilirsin.
Burada buldum bir tane. Arkadaşlar çok güzel gidiyoruz. Hiç düşmedi, beni görüyorsunuz mu? Burada da Çınar var arkadaşlar bak. Arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Benim tabletimden çekiyoruz herhalde. Evet. Tamam, tanıdım.
Evet.
Arkası açılıyor ya.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olun. Ben spam yediğim için YouTube'da.
Ben zaten ünlü olacağım. Ben ünlü olmuyorum ki.
Ben spam yedim, o yüzden YouTube'da video atamıyorum arkadaşlar.
Evet, benim tabletim yapıldıktan sonra 12 bozuldu.
O yüzden bu kanaldan da beni görebilirsiniz arkadaşlar. Öbür kanalıma da abone olabilirsiniz.
Bu Çınar'la benim kanalım. Değil mi?
O benim kalanım, senin kalanın değil mesela. Senin kalanın Fikri Akan, benimki de aşağı kan.
Akan. Akan. Evet arkadaşlar.
A, Ş. A'yı biliyor musun şöyle?
Çınar yeni öğrendiği için size de gösterebiliyor arkadaşlar yani. Hadi sıra sende. Şuraya koy.
Dikkatli çek. Şunu kadar çek. Lan şımarma.
Bir şey olmaz sana. Bir de kuşumuz var. Sürekli şey yapıyor.
Eşek kuş. Ama çok tatlı bir kuş işte. Muhabbet kuşu.
Arkadaşlar düşürürsek video bitiyor. Hadi sıra bende mi? Ay oğlum kuşumuz da susmuyor ya. Ya Pablo.
Eşek.
Sen niye video çekerken bağırıyorsun?
Ne yaptın? Bu da şimdi düşer.
İnşallah düşmez. Lan oradan düşmez mi? Hadi arkadaşlar.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Buradan çekeyim. Oy çok güzel çekti.
Tek ayak üstünde durmamı görecekler.
Şimdi sen düşürürsen. Hadi çek.
Neden çekeyim?
Çek bir yerden. Bir de ben kameraya bakayım. Arada sırada kaç dakika olmuş.
Gel.
Burada da.
Gel çektim.
Tamam. Uy çok kolay çekildi. Onu çekme düşer.
Ne alabilirim?
Hadi hadi.
Şuradan bir yerden alalım. Ama alayım nereden alabilirim?
Lan sen de spam yersin, küfür etme. Oğlum ben videomda küfür etmiyorum, spam yedim. Vallahi bu kabus şikayeti. Kabus mu aldın, Allah belasını versin. Kabus.
Lan şu belediye diyeyim ki köpez. Lan abim.
Sus sen oğlum. Hayır oğlum. Salak mıdır? Hadi dur lan ben çekiyorum ben. Hayır bunu hayır almıyorum. Sen çektiğin için almıyorum.
Çınar benim taşımı verir misin?
Kaçırdım.
Ne oldu lan?
Bildirim mi gelmiş? Ya oğlum bir düşüremedik ki.
Benim Jenga şeyim taşım.
Seninkini bıraktım.
Tamam.
Bendeydi bu arada, sen yaptın. Çok kolay.
Ha, tamam sustu.
O sonunda küçük yemek yiyor.
Oh be. Bu arada yemi bitmişti.
Hadi çek. Buralardan alma. Oralardan almayın.
Ana.
İla düşecek.
Ule düşüyor. Düşme hazırlanacak.
Düştü. Çınar tek ayak üstünde duruyorsun. 60 saniye. Hadi.
Kapatma.
Kapatmıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir de ayak değiştirme var. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 48, 49, 50, 51, 52, 54, 55, 56, 57, 58.
Lan. Yerden yiyor mi? Pablo. Pablo yerden yememeli.